Arkadaşlar merhabalar. Sınava 4 ay kaldı. 4 ayı nasıl verimli geçirebiliriz? Bir değerlendirme yapacağız. Seviye seviye, senaryo senaryo nasıl ilerlemeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar ilk başta en önemli şeylerden birisi iyi bir analiz yapmak. Biz hangi seviyedeyiz ve nasıl çalışmalıyız aslında bunu belirlemek. Yani herkes için de aynı tavsiyeyi verecek değiliz elbette. Çünkü neden? Yani gerçekten yeni başlayan, daha mütevazı hedefi olan arkadaşlarımız da olabilir. TYT ile hala cebelleşen arkadaşlarımız olabilir. Ya da gerçekten iyi seviyede TYT'yi bitirmiş, AYT'de çok iyi ilerlemeler kaydetmiş, deneme çözecek, analiz yapacak, eksikliklerini halledip o full'e doğru, üst netlere doğru, derece netlerine doğru ilerleyecek arkadaşlarımız da olabilir. Bu yüzden şu an yapacağımız en önemli şeylerden birisi, benim de size ilk tavsiyem arkadaşlar, öncelikle hangi seviyede olduğumuzu bir bilmemiz gerekiyor. Bu analizde aslında eğer TYT'den ya da AYT'den herhangi bir şekilde deneme çözdüyseniz, yani bir konu üzerindeki, bunun için de aslında en iyi kaynak deneme oluyor her zaman arkadaşlar. Çünkü tamamen sınavın provası, tamamen sınavın konu dağılımına, sınavın soru dağılımına dengeli bir şekilde hazırlandığı için, zaten sınavı prova bir taklit ettiği için arkadaşlar bunun için deneme en önemli şey. Bununla birlikte son 10 deneme, eğer çözdüğünüz 5 deneme, 10 deneme varsa bununla alakalı bir analiz yapıp oradan çıkarttığınız sonuçla bir çalışma belirlemek, bir plan yapmak en doğrusu olacaktır. Şimdi birazcık daha süre kısmına gelelim. Yani son 4 ay kaldı. Bunun ilk ayı, ikinci ayı ya da ilk 3 ayı, sonrasındaki son 1 ay, bunları nasıl geçirmemiz gerekiyor? Biraz bununla alakalı yorum yapalım. Şimdi zaman geçtikçe zaten sınavın gerçekten çok yaklaştığını siz de hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü sınavın bir de erkene alınması, ayın 21'inden ayın 8'ine 9'una alınması ciddi bir şekilde sınavı öne çekmiş oldu. Ve bununla birlikte de sınav ciddi şekilde yaklaştı arkadaşlar. Bu az bir süreyi kesinlikle iyi geçirmemiz çok önemli. Normalde biz ne derdik? Haziran'da çalışacağımız bir süre var. Mayıs'ta artık denemeleri iyi bir şekilde deneme çözüyor olmamız gerekiyor derdik. Bence bu süreyi arkadaşlar artık Nisan'ın ortasına doğru çekmek bence çok önemli. Bu yüzden de Nisan'ın ortasında biz sağlam bir şekilde TYT'den AYT'den artık deneme çözmeye başlayacaksak da arkadaşlar onun öncesinde TYT ile AYT ile alakalı konuyla alakalı sıkıntılarımızı çoktan bitirmemiz gerekiyor diyebiliriz. Burada vereceğim en önemli tavsiye arkadaşlar, konuları ne kadar erken bir şekilde bitirirsek, ki sınava 4 ay kalmış, hala TYT konularıyla cebelleşiyorsak burada bir sıkıntı vardır. Elbette düşük seviyede öğrenciler olabilir. Hani daha mütevazı hedefi olanlar olabilir. Onları birazcık ayrı tutuyorum ama siz gerçekten derece yapmak istiyorsanız, çok iyi bir sonuç elde etmek istiyorum, iyi bir üniversiteye gitmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar kesinlikle burada dikkat etmeniz gereken bir husus, konuları en erken sürede bitirmeye çalışmak. Neden en erken sürede bitiriyoruz? O kadar erken bitirdiğimiz sürede arkadaşlar daha fazla deneme çözebilir. O süreyi uzattığımız zaman deneme çözdüğümüz süreyi uzatabilir ve bu sürede daha fazla bu analizler üzerinden deneme çözerek arkadaşlar eksik konularımızı belirleyebilir ve eksik konu çalışması yapabiliriz. Bu süreyi uzatmak arkadaşlar inanılmaz avantajlı. Biz hatta çoğu öğrencimiz de yazın TYT'yi çoktan bitirmiş, AYT'yi de birinci dönemde çoktan bitirmiş oluyoruz ve sınava son 6 ay kala Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarında çoktan deneme çözüp arkadaşlar inanılmaz eksik konu çalışmaları yapabiliyoruz. Çoğu öğrencimiz de bunu gerçekleştirdiğimizi de size de söyleyebilirim. Diğer bir nokta arkadaşlar dikkat edeceğimiz, artık ciddi sürelere geldiğimiz, az bir zaman kaldığı ve çalışmalarımızı maksimize edeceğimiz noktaya geldiğimizi söylemek istiyorum. Hani hala siz şunu düşünüyorsanız, abi işte son 4 ay kaldı olur mu olmaz mı gibi şeyler düşünüyorsanız arkadaşlar bunları düşünmenin çoktan vakti geçti. Bence hemen oturun ve çalışmaya başlayın. Hani olur mu olmaz mı bunları düşünmenin hiçbir faydası yok. Hani ben size olur desem olacak mı yani, ya da atıyorum olmaz desem ne yapacaksınız, çalışmayı mı vazgeçeceksiniz? Bence kimsenin hani iki dudağının arasına bırakmayın buradaki başarınızı. Yapabileceğinizin en iyisini yapın, ilerleyin, elinizden gelenin en iyisini yapın. Peki Kimseyi dinlemeyin aslında burada. Yapabileceğiniz en üst seviyeye, kendinizin maksimumuna doğru çıkmak alacağınız en doğru karar olacaktır arkadaşlar. Bundan sonrasında da dikkat etmemiz gereken önemli şeylerden birisi deneme rutinleri, tekrar rutinleri. Birazcık da bundan bahsedelim. Tekrar rutinleri nasıl olmalı? Ben tekrarı birazcık denemeye bağlayacağım. Denemeyle alakalı zaten söyleyeceğimiz önemli şeyler var ama tekrarın çok büyük bir kısmını biz denemeyle yapıyoruz. Özellikle kendi öğrencilerimizde. Bu yüzden ikisini aynı konuda ele alacağım. Diyeceğim şu arkadaşlar. Şimdi TYT'yi bitirdiyseniz, özellikle TYT'yi bitirdiğiniz durumda arkadaşlar AYT konusu çalışıyorsanız ya da AYT'yi de bitirmeye yakınsanız arkadaşlar benim naçizane tavsiyem çoktan bir TYT rutinine sahip olmanız. Bu TYT rutini nedir? Minimum haftada 3 tane deneme çözmek ki ya daha düşük hedefleriniz varsa bu rakam 2 de olabilir. Belki 1 de olabilir ama ben 1'i tavsiye etmiyorum. Kim olursa olsun en az 2 tane çözmenizi tavsiye ederim. Üst seviyede hedefi olan öğrenciler 3'e 4'e de çıkabilir arkadaşlar. Ortalama 8 saat ve üzerinde, 9 saat ve üzerinde çalışma saatleriniz varsa arkadaşlar 4 denemeyi de görmeniz çok muhtemel. Bunu da mesela örnek veriyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma haftada 3 tane olacak şekilde yapabilirsiniz. Pazar günü de soru arşivi tekrarı yapmanız çok önemli olacaktır. Çünkü yaptığımız yanlış soruları biriktirip bunları düzenli bir şekilde tekrar etmek bizim için inanılmaz faydalı. Çünkü direkt olarak yanlış yaptığımız sorular bizim için en öğretici olan sorular. Doğru yaptığımız soruyu zaten doğru yaptık. Hani artık onun bizim için bir anlamı yok ama yanlış yaptığımız soru üzerinden inanılmaz çıkarımlar yapabiliriz. Onun doğrusunu öğreniriz. Üzerine bir de ona benzer yanlış yapabileceğimiz muhtemel noktaları da aslında tahmin edip oradan da bir artı net alabiliriz. Bu da bizim için inanılmaz verimli olacaktır. O yüzden soru arşivini mutlaka ama mutlaka denemeleri çözdükten sonra analizinizi yapın ve yanlış sorularınızı ders ders kategorize ettikten sonra biriktirip soru arşivine mutlaka ekleyip hafta sonu bir günde birkaç saatinizi ayırıp bu soruları mutlaka tekrar etmenizi ben tavsiye ediyorum. Özellikle bu seviyedeki yani sınava 4 ay kala bunları zaten çoktan planlamış ve artık yapmaya başlıyor olmanız gerekiyor. O yüzden son 4 ay kaldı. Kesinlikle ama kesinlikle bunları yapmayı aksatmayın arkadaşlar. Bence kesinlikle rutininize ekleyin. Diğer bir nokta tavsiye edeceğim. Tamam, TYT denemesi çözüyoruz düzenli. Tamam, yanlış sorularımız birikiyor. Tamam, buna göre analiz yapıyoruz. Eksik konu çalışmaları yapıyoruz. Bu da güzel. Tamam, şimdi aslında odaklanacağımız nokta artık AYT'den sağlam kaynaklar bitirme ve AYT'ye odaklanma zamanı. Çünkü neden? Bir AYT sorusu 2,25 tane TYT sorusuna denk arkadaşlar. Buradaki önemi şöyle anlatayım ben size. Yani bir tane AYT sorusundan daha doğru yapmanız TYT'ye göre inanılmaz sizin için verimli olacak. O yüzden TYT ile cebelleşmeyi, hani 80 net yapıyorsunuz, 90 net yapıyorsunuz. Tamam, belki hani 100 net hedefiniz vardı, 110 net hedefiniz vardı ama yine de arkadaşlar hani orayı artık denemeyle rutine bağlamanız ve kalan bütün vaktinizi bence AYT'ye çalışarak ayırmanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü TYT'de bir müddet sonra arkadaşlar net arttırmak inanılmaz zor olabiliyor ama AYT'de çalıştığınızın karşılığını almak TYT'ye göre çok daha verimli olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden benim naçizane tavsiyem sınava bu kadar az kalmışken arkadaşlar AYT'ye daha fazla odaklanmanız çok daha mantıklı. Ha, TYT'den hiç çalışmamışsınızdır. Elbette gidin TYT çalışın. Çünkü AYT'nin de artık hani çalışmanız bir mantığı olmayacaktır. Ama sen zaten TYT'de elinden geleni yaptıysan, zaten iyi bir çalışma yaptıysan artık mükemmelliyetçilik ya da artık tribe girmeye gerek yok. Hani onu bir rutine bağlayın. Hani dediğim gibi 3 deneme artı soru arşivi gayet iyi olacaktır aslında. Ondan sonra kalan bütün vakti bence AYT'ye ayırın. Hani TYT'den 90 net falan yapıyorsanız bile arkadaşlar AYT'yi fullleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Elinizden gelenin en iyisini yapıp aslında oradaki çalışmayı maksimize etmeniz çok daha doğru olacaktır. Ki bu öğrencilerden birisi de benim aslında TYT'de hani 90 gibi 95 gibi aslında normal bir netim varken arkadaşlar AYT'yi full'e yakın yapıp aslında çok daha yüksek bir sıralama yapabildim bunun sayesinde. Bu da sizin için de çok daha verimli olacaktır açıkçası. Hani birazcık stratejik düşünmek gerekiyor. Son 4 ay kaldığı zaman burada da aslında alacağımız en doğru kararlardan birisi Bize daha fazla puan, daha yüksek sıralamalara atacak aslında bir sınava çalışmak, verim alabileceğimiz kısma çalışmak çok daha doğru olacaktır. TYT AYT dengesiyle alakalı da konuşmak istiyorum ama zaten çoğunu anlatmış olduk. Neden AYT'ye odaklanmanız gerektiğinden bahsetmiş oldum. Tekrar rutinini de dediğim gibi hani denemeyle yapmanız çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü direkt olarak sınavın provası, sınavın soru dağılımına ve sınavın konu dağılımına sahip olduğu için hem çok iyi bir tekrar hem de yanlışlarınız üzerinden öğrenim gerçekleştirdiğiniz için hem de analiz yapabildiğiniz için gerçekten inanılmaz verimli olduğunu söyledik. Bir diğer nokta da arkadaşlar eksik konu çalışmaları. Bunları da dediğim gibi yine denemelerden çıkardığınız analizlere göre en çok net kaybettiğiniz, en fazla yanlış yaptığınız konulara odaklanıp en fazla olanları başta hallederek aslında ilerlediğiniz zaman netleriniz de yavaş yavaş tırmanmaya başlayacaktır. Eksik konu çalışması özelinde de bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hızlı, güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok önemli tavsiyeler vermeye çalıştık son 4 ayla alakalı. Gerçekten hani bir şeyleri değiştirmenin zamanı çoktan geldiğini düşünüyorum. O yüzden artık sağlam çalışmanın vakti geldi. Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Yorumlarınız varsa alta yazın, cevaplayalım detaylı bir şekilde. Hani ne merak ediyorsanız belki kendi spesifiğinizde bir soru olabilir, takıldığınız bir nokta olabilir arkadaşlar. Detaylı bir şekilde cevaplamaya çalışırız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.